Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Buradan bizim Giresun camiamıza sözlü sataşma olduğundan dolayı Zeytinburnu haberi ben uyarmama rağmen bu haberi kaldırmasını söyledim. Kendisine ikaz ettim. Buna rağmen derneğimde gelip çekim yapmamasını uyardım ya da Giresun camiası, Giresun insanlarından, halkından özür dilemesini söylememe rağmen bizim camiamıza ben özür dilemem deyip çekimini yaparım dedi. Biz de buna tepki göstererek ben sana çekim yaptırmayacağım ifade ettim. O da protokolde üzerime yürümeye kalktı. İnsanlar da orada tabii ki e, curcuna çıktı. Yani buradan biz hoşnut bir durum değil. Bizim camiamıza yakışmayan bir durum. Ben bu konudan dolayı son derece üzgünüm. Yine de tekrardan söylüyorum. Ben Giresun camiasını, Giresun Topal Osman'ın torunlarına kimse laf edemez. Hiçbir zaman da kabul etmiyorum. Herkes özür dileyecek. Bu konu hakkında hukuki ne gerekiyorsa sonuna kadar gideceğiz. İfade et, etmiştim zaten. Yine de söylüyorum. Kendisini uyardım. Uyarmalarıma rağmen aynı çekimleri yine yapmak istedi. Ben de kabul etmeyeceğimi ifade ettim. Kendisi bilir. Yani bu saatten sonra zaten ben Zeytinburnu haberi her yerde haber yapmasını engelleyeceğim. Kesinlikle de bu konuda sonuna kadar kararlıyım. Yönetim kurulu bütün dernek başkanlarımla beraber toplantı yapıp basını da basın açıklaması da yapacağız. En kısa sürede bu konuyla alakalı bütün camiye konunun içeriğini, anlamını açıklayacağız. Kimse Topal Osman'ın torunlarını P K K'larla işbirliği içerisinde P K K'lıdır diye yargılayamaz. Biz bu vatanı herkesten fazla seviyoruz. Giresun olarak biz her zaman Topal Osman'ımızın torunları olarak ülkemizden, milletimizden, devletimizden her zaman gurur duyuyoruz. Kimse de buna cüret edemez. Biz Giresunlular olarak iki ilde e, şehitli olan tek iliz. Afyon'da, Ankara'da e, şehitli olan e, seksen bir vilayetin tek iliyiz. Bizim gibi insanlara, bu bizim gibi camiası, yani böyle vatanı, milleti perver olan bir insanlara bu yakıştırmaları etik bulmuyorum. Bundan dolayı da Giresun halkından özür dilemesini istedim. Dilemeyeceğini ifade etti. Olayın gergin bu boyuta getiren kendisidir. Kendisi çıksın, Giresun camiasından özür dilemediği müddetçe de kesinlikle haber yaptırmayacağım. Bu net tavrımızdır. Giresun camiasına hiç kimse bu sözle hitap edemez. Biz Giresun olarak bunun sonuna kadar da arkasında duracağımızı ifade ediyorum. on bir tane dernek başkanımla beraber gerekli açıklamayı hep beraber yapacağız. Bundan dolayı kimse şüphe etmesin. Bu konuyla alakalı kim ne yazarsa yazsın, Giresun camiası adına bizim üzerimizden kimse prim yapmaya çalışmasın. Bunu yaptırmayacağız. Bizim Murat Ergün'le hiçbir sorunumuz yok. Benim şahsi bir sorunum kesinlikle yok. Biz herkesi severiz. Biz camiamızda vurucu, kırıcı, yani biz kavgacı bir insanlar da değiliz. Ama mesele Giresun olunca kimse bizim milliyetçiliğimizi tartışmasın. Diyeceklerim bunlardır. Teşekkür ederim. Sağ olun.